Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün buradaki Legolarla araba yapacağız. Haydi başlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bu ikisini alıyoruz. Ters çeviriyoruz. Şu ikisini de alıyoruz. Birleştiriyoruz böyle. Sonra geliyoruz, böyle yapıyoruz. Böyle. Sonra tekerlekleri alıyoruz. Takıyoruz böyle, bu şekilde. Sonra böyle yapıyoruz. Bunları da yanına takıyoruz. Ama bunları hemen takmıyoruz. İlk bunu takıyoruz. Sonra bunu takıyoruz. İşte böyle oluyor. Sonra böyle ikisini de koyuyoruz. Araba bu şekilde oldu. Böyle. Şimdi böyle geliyoruz, bunu koyuyoruz. Bu şekilde. Sonra geliyoruz, bunu koyuyoruz. Ortasına da bunu koyuyoruz. Sonra geliyoruz, böyle yapıyoruz. Düşürdüm, pardon. Bundan koyuyoruz şu yanlara. Bunu da koyduk. Bunu da koyduk. Sonra bundan alıyoruz. Böyle bu ortasına koyuyoruz. Şu ortada açıklık kalıyor. Sonra bir daha bu yan tarafına da koyuyoruz. Sonra ilk önüne bir tane böyle bunu koyuyoruz. Sonra geliyoruz, bunları koyuyoruz. Arkasına da bunu koyabilirsiniz böyle. Bu şekilde. Bundan. Arkasına da böyle yapıyoruz. Bu şekilde. Ve arabamız hazır değil hala. Birkaç parça daha koyacağım buna. Bunu koymayı tercih ettim. Böyle <laughs> çok değişik bir araba oldu ama. Bence şuralarına da bir şey koyalım arkadaşlar. Böyle bir araba oldu.